Merhabalar, benim ismim Hayati Demir, Herbalife Yaşam Koçu olarak Herbalife Shake ile alakalı e, en can alıcı sorulardan bir tanesi de Herbalife Shake içtim, midem bulandı. E, bu konuyu bu videonun içerisinde detaylarıyla paylaşacağım. E, dikkat alırsanız çok daha başarılı bir şekilde kilo kontrolünü sorunsuz yürüteceğiz. Şimdi Herbalife Shake kullanmaya başlayan bir insan için dün e, yeni bir beslenme şekline geçme gibi bir gayret çaba yoktu ve e, klasik beslenme tarzıyla, yani alışageldiği beslenme tarzıyla dün yemek yiyordu. Sabah kahvaltısında işte simit yiyordu vesaire vesaire. E, şimdi gelelim shake neden mide bulandırır? Bu çok önemli bir konu. Herbalife Shake'in içerisinde vitaminler var. yirmi dört temel vitamin ve mineral içeriyor ve e, mineral kısmından ziyade vitaminler bildiğiniz gibi antioksidan özelliktedir ve e, kötü beslenme ile alakalı olarak da kilo problemi yaşıyoruz. E, bizim midemizde e, daha önce yediklerimizin biriktirmiş olduğu bir toksin tabakası var. İkincisi de Ee, yine e, bu beslenme tarzıyla alakalı olarak midede oluşan çeşitli bakteriler de olabilir. E, shake'in içerisindeki vitaminler bu kötü yapıyı temizlemek için e, çalışmaya başlıyor. Mide bulantısı kötü bir şey mi? Evet, kötü bir şey. Ancak kilo kontrolü için ne yapmamız gerekiyor? Birkaç gün bu mide bulantısını e, geçiştirecek etkili bir formül bulmamız gerekiyor. Etkili formül nedir derseniz de çok basit aslında. Genelde ben danışmanlık yaptığım insanlara şunu soruyorum. Ne kadar su içiyorsunuz? Şimdi e, su vücudumuzu temizleyen en etkili antioksidandır. E, suyu az içtiklerini görüyorum insanların ve e, shake içtikleri zaman mide bulantısı yaşayan insanlara da şunu tavsiye ediyorum. Suyu yudum yudum yavaş yavaş içmeye e, alışmanız gerekiyor. Çünkü e, midedeki bulantının sebebi belli. Birikmiş toksinler var, bunların atılması gerekiyor ve bunları atarken, bunları vücuttan uzaklaştırırken de ne yapmamız gerekiyor? En kolay, en pratik yardımcı nedir? Sudur. E, suyu ben tek başına içemiyorum. Herbal aloe ile e, ilave ederseniz, yani herbalife aloe vera suyundan faydalanırsanız e, suyun tadı değişir, dansitesi değişir, bir damağınızda farklı bir tat oluşturur. Bu sizi daha da kolay adapte eder sürece.
Bunu yapamıyorum diyorsanız birkaç damla, yani nedir? Bu shaker'ın içerisine dört yüz mililitrenin içerisine birkaç damla limon damlatıp her gün sabah bunu yaparsanız çok daha e, verimli bir e, süreç başlatmış oluruz. Shake'in mide bulandırıp bulandırmama konusunu e, umuyorum anladınız. Bunun haricinde e, bir de shake ile alakalı olarak şimdi e, shake bildiğiniz sıradan ürünlerden değil. Normal e, bir sabah kahvaltısında e, vücudu tehdit etmeyen, yani e, antioksidan açısından toksinleri yerinden e, edecek bir yemek yemeyen birisi ne olur? Hiç bu rahatsızlıkla yüz yüze gelmez. Ama shake'in içerisindeki vitaminler, özellikle insan bedeninin e, ihtiyacını karşılayan vitaminler ne yapıyor? Midedeki toksinleri rahatsız ediyor. Bağırsak ve sindirim sisteminin en önemli parçası e, mide. E, bu iki tünel diyelim. Tünel içerisinde birçok bakteri var. Bu kötü bakterileri ve toksinleri rahatsız ettiğimiz zaman ne olacak? Bir takım e, endişeler yaşayacağız. Acaba hep midem bulanacak mı? Hayır. İlk üç gün, dört gün kendinize katlanır, suyu kontrollü bir şekilde içerseniz mutlaka mide bulantısı gibi bir şikayetle karşı karşıya kalmayacaksınız. Tam tersine o optimum enerjiye, optimum sıhhate kavuşacaksınız. Sıhhat demişken herhangi bir sağlık e, iddiasında bulunmuyorum kesinlikle. E, çünkü midedeki toksinin ve bakterilerin uzaklaştırılması öyle kolay gerçekleşen bir şey değil. Dediğim gibi yapmanız gereken şey çok basit. Mideniz bulanıyorsa mutlaka yudum yudum gün boyunca su içmeniz gerekiyor ve su içmekten kesinlikle kendinizi alıkoymayın. Herbalife Shake mide bulantırı, bulandırır mı, bulandırmaz mı konusunda e, aklınızdaki endişeler gitmiştir umuyorum. Görüşmek üzere.